Trump iktidara geldikten sonra dünya stratejilerinde hızla ilginç değişmelerle karşı karşıya kalıyoruz. Bunlardan bir tanesi Ukrayna meselesinde Rusya ile Amerika'nın Ukrayna üzerinden bir barış sürecini başlatmaları. Yani aslında her ne kadar sahnede Ukrayna ile Rusya arasında bir barış gibi gözükse de gelişmeler, ama netice itibariyle Amerika ile Rusya'nın genel anlamda toplamdaki bir barışı ve ilişkilerini normalleştirmesi sürecine dönüşmüş durumda. Böyle olunca da Amerika bir taraftan Putin'le normalleşmeye çalışırken diğer taraftan da Avrupa Birliği üzerindeki Amerika'nın koruma, kollama kalkanı, dolayısıyla bunun maliyesinin Amerika'ya vermiş olduğu olumsuz yansımasından da kurtulmak için Trump bir anlamda Avrupa'yı kendi halini, kendi problemlerini çözmesiyle baş başa bırakmış oldu. Böyle olunca da başta Macron olmak üzere ve İngiltere özellikle Avrupa Birliği üyesi olmamasına rağmen Amerika'nın bu tavrından sonra Ukrayna üzerinden Avrupa ile sıklar, saflarını sıklaştırmaya başladı. Tabii NATO önümüzdeki günlerde dağılır mı? Amerika, evet, NATO'nun bütün mali yükünü biz çekiyoruz, sorumluluk bizde. Avrupa Birliği bunu güvenlik şemsiyesi altında yaşıyor ama netice itibariyle Avrupa taşın altına elini koymuyor. Dolayısıyla Avrupa konforundan vazgeçip güvenliğe, askeri harcamalara para ayırmadığı için bütün yük Amerika'nın sırtında. Amerika bütçe açığını kapatıp dünyanın her tarafında yapmış olduğu yardımlardan vazgeçip bütçe açığını tamamladıktan sonra ve Rusya ile birlikte hedefledikleri amaca adım adım yaklaştıkça Amerika Avrupa Birliği üzerindeki bu mekanizmayı kaldırdığında Avrupa'nın kendi güvenliğini, kendi askeriyesini, tabiri caizse Amerika'nın NATO'dan çekildikten sonra veya Amerika NATO'da kendi varlığını askıya aldıktan sonra bütün yük Avrupa Birliği üzerine çökecek. Dolayısıyla Avrupa tamamen NATO'yu lağım edecek yoksa NATO'nun sorumluluklarını Avrupa tek başına mı üstlenecek? Tabii Avrupa'nın NATO'nun bu yükümlülüğünü tek başına üstlenmesi şu an itibariyle çok olası gözükmüyor. Çünkü Avrupa yaşlanıyor. Avrupa konforundan vazgeçip askeri yetiştirme, askeri alanlarda yatırım yapmayı hep öteledi. Ama şimdiden sonra hızlı bir şekilde acı gerçeklerle yüzleştiğinde birden askeri ihtiyaçlar ve asker yetiştirme sorun ile yüzleşti. Bu noktada bir pratik olarak, denenmişlik olarak NATO, Avrupa Birliği NATO'su olarak ifade edilebilecek askeri güvenlik şemsiyesi veyahut da yeni bir organizasyonda Avrupa'nın acilen Türkiye'ye ihtiyacı var. Bunu hem Recep Tayyip Erdoğan ifade etti hem de Avrupa Birliği'nin bu konu ile ilgili yapmış olduğu bütün toplantılarda sık sık gündeme gelmeye başladı. Tabii Ukrayna ordusunun dört yıldır aslında iki bin on dörtten beri Rusya'ya karşı direnerek ayakta durma tecrübesi, Türkiye'nin güçlü tarihi dinamiklerden gelen sağlıklı ve sağlam bir ordusunun olması Avrupa için ilk etapta ilk akla gelen bir savunma sisteminde olmazsa olmaz olarak gördükleri bir ordu. Türk ordusu gerçekten hem Avrupa'yı tanıyor hem dünya standartlarını çok iyi biliyor. Dünyadaki askeri stratejilere göre kendini yenileyebilen bir mekanizmaya sahip olduğu için son zamanlarda Türkiye'de savunma sanayinde ciddi gelişmeler kat edilmesini bu tecrübeyle birleştirerek Avrupa Birliği'nin geleceğinde Avrupa Birliği'nin savunmasındaki etkisi ve bundan dolayı da aslında Türkiye Avrupa Birliği'ne girme taleplerini yenileyecek. Belki Avrupa Birliği'nin bazı ülkeleri Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesini veto edecekler. Belki bu konuda yeni direnç e, noktaları oluşturacak ama gözüken o ki Trump'ın Avrupa üzerindeki koruma kalkanı çekmesinden sonra Avrupa ciddi anlamda bir arayış içerisine girecek ve bu arayışı tek başına Fransa veya Almanya Avrupa Birliği'nde olmamasına rağmen bu krizden sonra tekrar Avrupa Birliği'ne yeşil ışık yakan İngiltere tek başına bu işi üstlenmesi mümkün gözükmüyor. Bu bağlamda bütün Avrupa Birliği ülkeleri ve artı Polonya, Ukrayna ve Türkiye Avrupa Birliği'nin savunma ihtiyaçlarını, askeri ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir potansiyelde. Türkiye bu durumu aslında çok iyi değerlendirip hem Amerika'yla hem Rusya'yla hem de Avrupa Birliği'yle gelecekle ilgili daha iyi bir stratejik zemin üzerinde ilişkilerini geliştirecek ve Türkiye aslında dünyada hangi denklemi kurarsanız kurun vazgeçilmezi olarak dış politikada yumuşak güç olarak ve askeri yapısı olarak, caydırıcı bir unsur olarak, askeri yapısı olarak yerini alacak ve Türkiye artık Avrupa Birliği'nin vazgeçilmez bir ortağı. Belki ilk etapta Avrupa Birliği Türkiye'yi sistemin içerisine almakta tereddüt edecek ama neticede Türkiye Avrupa Birliği için vazgeçilmez.